Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Roblox'ta parkur yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan parkurumuza geçelim. Evet, şöyle şuraya dokunuyoruz ve artık buradan başlayacağız. Şöyle şurası kolaya benziyor dedim ve yandım. Keşke demeseydim. Her zaman işte böyle büyük konuşmamak lazım. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Burası kolay diyorum ama geçemiyorum. Niyeyse acaba? Kolay diyorum, kolay diyorum ama geçemiyorum. İşte büyük konuşmayın. Siz de bence böyle büyük konuşmayın. Evet, bitirdim diyebiliriz burayı. Evet, bitti burası. Şimdi şuraya gidiyoruz. Şurada başka bir yer varmış. Şuraya geçelim. Bakalım bugün gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Ben şöyle. Aa, bu burası böyleymiş. Şimdi anladım. Sağ veya soldan orta taraf boşmuş. Şimdi anladım arkadaşlar. Şimdi daha yanmam inşallah. Umarım yanmam. Evet. Ha, anladım. Buradan. Hop, şöyle şuradan da direkt atlayalım. Şuna basalım. Bu kim, bu geçsin. Biz de yavaşça gidelim. Şuraya çıkacağız. Şurada toplar var. Onların üstünden geçeceğiz. Hemen şöyle hızlı hızlı çıkalım şurayı. Evet. O arada bayağı bir boşluk var. Ama yine de geçeriz biz burayı. Evet. Arada bayağı bir boşluk var. Şöyle. Bayağı var mı? Ha, şöyleymiş. Şöyle hadi. Heh, buraya da geldik. Şöyle şuna dokunalım yine. Şimdi şurada şöyle salıncak gibi. Şunlar var. Şunların üstünden geçelim. Buradan da geçeriz. Burası da basit arkadaşlar. Burası da çok basit, çok kolay. Evet, geçiyoruz. Geçtik. Burayı da geçtik. Şimdi şuradan döneceğiz. Bakalım orada da belki bir sürpriz var sanırım orada da. Çünkü yani oraya onu boşuna koymazlar. Bakalım burada ne sürpriz bekleyecek bizi acaba? Veya buradan mı geçeceğiz? Anlamadım ama. Evet, gidiyoruz. Burayı da geçtik. Yani burası saçma olmuş sanırım arkadaşlar. Videoyu bir dakika durduracağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şöyle. Şuraya da dokunalım hemen. Ben burada bize bir sürpriz falan bekler diye düşünüyordum. Fakat niyeyse bize bir sürpriz karşılamadı. Ha, burası da zora benziyor. Şöyle Z harfi gibi dönmüş.
Bakalım şu aralarında boşluk mu var? Aa, boşluk da yok. Ha, böyle. Tamam. Şuradan gidiyoruz. Gidiyoruz. Ve ha, bu dönüyor mu? Ha, dönmüyor. Ben dönüyor diye biliyorum bunu. Aha! Geldim geldim <laughs> oradan düştüm. Sinirim bozuldu. Geldim geldim yani en son en kolay yerden düşmeyi başarabilen ilk insan olabilirim. Buraya tuzak koymamışlar. Bakalım. Ya da o kadar küçük bir şey koymuşlar. Ben de oradan gelip düşmeyi başardım. Kendimi tebrik ediyorum bu konuda. Evet, çıktık şöyle. Şurada zıpladım bakalım. Oo, burada bayağı büyük bir boşlukmuş. Yani diğerine göre daha büyük boşluk. Şöyle şunlardan da aralarında bayağı boşluk var. Yani şöyle sona gitmesek yani zıplayamayız. Bu arada bunda da engeller arasında bir sürü boşluk bırakmışlar. Diğerine belki bunu oynamayabiliriz. Başkasını oynayabiliriz. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Şöyle. Yine diğeri gibi olmasın, en sonunda düşmeyelim bakalım. Burada da var. Aa, bu göz yanılması. Oradan gelince görüyorsunuz. Tek gibi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan geçiyoruz. Evet, şöyle geldik. Bu sefer koymamışlar oraya bir boşluk falan. Hani çok az koymuşlar. Bunda da az boşluk koymuşlar. Yani diğerlerine göre. Diğerlerinde en uca gidip patlamasaydık olmayacaktı. Engelleri de bayağı çok koymuşlar. Evet, şuradan da bakalım araya belki boşluk koymuşlar mı? Aha, yine ikincide yandık. İkincide yine yandık. Şöyle zıplayalım. Sondan. Sondan. En sona. Sondan zıplamaya çalışıyorum ki arkadaşlar aşağı düşmeyeyim. <gasps> Yine sonda yandım. Yine en sonda, yine en sonda. Hep en sonda yanmayı başarıyorum ya. Hadi. Bir kere daha deneyeceğim. Bir kere daha. Hep en sona yaklaşıyorum ve yanıyorum. Evet, gidiyoruz. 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 Git git hadi. Heh, diğerinde yanmıştım şurada ama bunda yanmayacağım. Vay, bu ne? He, bunda da böyle aralardan. Bu basit gibi. Basit demeyelim. Yine de biz basit demeyelim. Bunlara değmemek lazım. Basit demeyin.
Basit diyorum, geçemiyorum. Bir şey demiyorum, geçiyorum. Bundan sonra bir şey demeyeceğim ya. Evet, geçiyoruz, geçiyoruz. Buraya da geçtikten sonra arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hadi hadi. O evet. Şuraya da geçelim, bitiyor video. Geçelim şöyle. Ama gerçekten de çok uzun yapmışlar ve bunların boyu da gerçekten de çok büyük. Yani bakın şöyle boyuna. Evet. Geçtik. Burayı da geçtik. Şurayı da geçtik. Sona çok yaklaştık. Bu son inşallah bunda yanmayız diğerleri gibi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yine yandım. Kendinize iyi bakın. Güle güle, hoşça kalın.